Hocam fıtığım patlamış. Hemen ameliyat olmalı mıyım?
Hayır.
M R'da dört fıtığım varmış. Ameliyatsız düzelmez değil mi?
Bu da yanlış bilgi. Ameliyatsız düzelebilir, gerileyebilir.
Ameliyat olunca tamamen kurtulurum değil mi? Bir daha fıtık olmaz.
Bu en yanlış bilgi. Bu da, buna da hayır diyorum.
Bel fıtığında yalnız belimiz ağrır değil mi?
Bel fıtığında bel de ağrıyabilir, bacak da ağrıyabilir. İkisi birlikte de ağrıyabilir.
Algolojide fıtığın sadece ağrısını azaltıyoruz. Tedavi etmiyoruz değil mi?
Tedavi ediyoruz. Fıtığın boyutlarında da küçülmeler de oluyor. Bu en çok bilinen yanlış bilgi diyelim.
Duvarlarda bel çekilir diye numaralar görüyorum. Çektirsem düzelir miyim?
Bence o numaraları arama. Daha farklı bir yerlerde de bitebilir bu işin sonu. Doğru çıksa bile bel çektirme her zaman işe yaramaz. Bazı hastalarda tam tersine çok daha tehlikeli yerlere götürebilir hastayı. Hastalığı ilerletebilir.
Hacamatla bel fıtığını boşaltıp küçültüyorlarmış. Doğru mu?
Bugün de hep yanlış, ilginç ilginç sorular geliyor. Tabii ki kesinlikle yanlış bilgi. E, hacamatla bel fıtığı küçültülmez.